Biri ikisi gitti bir şeye bakıyor.
Şurada bir arabayla daha uğraşıyorlar. Saat 4.30-5 arasında gerçekleşti. 3 tane genç grup arabama yanaşmışlar. İlk önce gözetlemişler etrafı. Sonra arabama gelmişler. Ön camı zorlamışlar. Ön camdan giremedikleri için bagajı denemişler. Bagajımda woofer'ım vardı. Onu çalmış götürmüşler. Benim arabama uğramadan önce bir üst mahallede bir araç daha patlatmışlar. Onun bagajını açmışlar. Tabii onda bir şey bulamamışlar. Sonra benim yanıma gelmişler. Benim arabanın yanına. Orada almışlar. İstediklerini almış götürmüşler. Yani mağduruz. Denizli polisinden desteklerinizi bekliyoruz. Sabah yola çıkmak için arabama geldiğimde bagajımı açtığımda woofer'ımın olmadığını fark ettim. Polis ekiplerini aradım. Olay yeri inceleme geldi. Kameralara bakıldı. Parmak izleri alındı. Şu an 3 tane araç açmışlar. İkisi boş. İşte üçüncü de benim arabadan woofer'ımı almış götürmüşler. Parmak izleri. Yani görüyorsunuz ne kadar zorladıklarını. Yani bu kadar emek bu kadar kolay alınmamalı yani. Camlarımız, kapılarımız zorlanmış. Biz gece evimize rahat uyuyamayacağız mı? Şuralarda var bak. Burada avuç izleri var. Adam elini sokmuş böyle burada.